Biraz evvel arkadaşlarımız programı sunarken gözümden de biraz yaş geldi diye düşünüyorum. Hakikaten çok güzel duygular. 60 yıl önce ilçemize gelen burada Altay köyümüzü hepiniz biliyorsunuz. Ben çocukluğumdan beri Altay köyünün insanlarını hep çalışkan, hep çalışan ve o zamanlar ilkokula gidiyordum. Baktığınız zaman o çocuk patiklerini diken, o mesleri diken, o derilerle iştigal eden o hemşerilerimi iyi biliyorum. O zamanlar benim dayım eczacıydı. Buradaki pek çok kişi biliyor. Orada çocuk kilotları satılırdı. Şimdiki gibi hazır kilotlar değil, naylon kilotlar satılırdı. Ve o sektör tamamıyla Altay köyünün tekelindeydi. Daha sonra bu hemşerilerimiz buradan İstanbul Zeytinburnu'na gittiler ve hepsi Türkiye'nin en büyük sanayicisi oldular. Başardılar. Belki bugün Altay köyümüzde fazla insan yok. Ama gittiğiniz zaman bir Salihli'de, bir İzmir'de, bir Zeytinburnu'nda, bir İstanbul'da binlerce Kazak Türk'üne rastlayabilirsiniz. Bunların hepsi de çalışkan hemşerilerimiz, çalışkan soydaşlarımız. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Burada Altay köyünde hep beraber mutlu bir şekilde yaşıyoruz. Başlangıçta belki kız alıp oğlan verme gibi durumlar da söz konusu değildi ama şu anda bunlar da yıkıldı. Artık hepimiz kardeşiz. Burada kardeşçe yaşıyoruz. Buradan binlerce kilometreden öteden gelen soydaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bize duygu dolu dakikalar yaşattılar. Buna vesile olan herkese özellikle teşekkür ediyorum. Ve bugünün anısına ben buradan belki komik kaçacak ama biraz evvel deri dedim. Derinin işlemesi Altay köyüne aitti. Ama bunun anısına ben bir deri halı.
Тобылғы жарған, тобылғы жарған, тобылда қалған өмірлік арман. Тоңама сенің томпиған жүзің, қайтемін енді көңілімде қалған. Тоңама сенің томпиған жүзің, қайтемін енді көңілімде қалған. Томпиып қырлар жататын мезгіл, тобылғы бүршік артатын кез боп. Тоқтама енді, тобылғы жарған, тынымсыз күннің келгенін сездім. Тоқтама енді, тобылғы жарған, тынымсыз күннің келгенін сездім.
Дүние қарап тұрсаң, көшкен керуен, өшпейтін із қалады өткендерден. Ассалаумағалайкум, жамағатқа жолығыстық бір Алла дес бергеннен. Армысың, түркиялық туыстарым, бізді көріп көңіліңе көктем келген. Біз сіздерден хал сұрай келіп едік, біздің жақта өкімет ескергеннен. Сіздерге дұғай сәлем ала келдік. Жақсылық болсын дедік көппен көрген.
Биі қара жорға, ағайын. Бірліктің, берекенің, қуаныштың, тамашаның белгісі ретінде қазақтың халық биі қара жорға. Достығымыз жалғасын, елдігіміз бірлесін, ағайын.
Қара жорға халық биі.